Bu araç lansman aracıymış. Lansman daha yapılmadığı için araç şu an açık değil. Land Cruiser Prado. Altta stepnesi var. Park sensörleri var. L E D stopları var. Yine kocaman All Terrain yazan bir Dunlop lastikler var. iki yüz altmış beşe altmış, yirmi inç jantlar, tekerlekler. yirmi yirmi iki Audi'nin de bu arabanın daha küçükmüş. Audi'nin jantları gerçekten aşırı büyüktü arkadaşlar. Buradan salıncaklar bile görünüyor. Alt takım görünüyor yani. Bu arabanın şasisi yani hayvan gibi sağlam diyebiliriz. Şimdi sizler için biraz kaçak görüntü alalım lansman için. Arkadaşlar bu aracı da gösterelim. Land Cruiser Prado iki nokta sekiz D yani dizel araç. iki yüz iki beygir. Torku yazmıyor. Nedenini bilmiyorum. Yakıt tüketimi on nokta yedi diyor. Baya baya yakıyor bu araba. sekiz lira A T şanzıman diyor. Bu muhtemelen sekiz liraya A T yine o sorunsuz olan Pro sekiz şanzımandır diye düşünüyorum. Ama yine bir soru işareti. Yani iki nokta sekiz bir motora E A T sekiz ileri koyarlar mı? O da bir soru işareti olmayabilir. Yanlış olmasın. Şimdi buradan bir yaklaştıralım. Buralar net görünsün arkadaşlar. Fiyat yok çünkü lansmanı yapılmamış bu aracın. Toyota ile de işimiz bitti. Burada B Y D var. Çin. Karavan var. Arkadaşlar bu karavan muhtemelen şey, Diyarbakır'da bir karavancı var da onların. Bu lansman aracı dün açmıyorlardı. Bugün açmışlar. Hani açmıyordunuz arabayı?
Taba deri koltukları var. Taba değil de full kahverengi. Arkadaşlar dün bana açmamışlardı arabayı. Bugün açtılar. Hazır açıkken de ben yakaladım. Lansman öncesi Land Cruiser mod, klima vesaire burada. Vites topuzu Toyota'lardakiyle aynı. Sürüş modları. Araba tank gibi arkadaşlar. Şöyle bir dışarı doğru geniş açı göstereyim. İniyorum. Burada da C H R hibrit var. Size hep videodan izleyin deyip durdum ama biraz da bilgi vereyim. Şimdi Corolla Cross ve Corolla Sedan hibritler için söylüyorum. Yakıtları şehir içi beş litrenin altına iniyor. Uzun yolda da beş beş buçuk. Basarsanız altı buçuk yedi litreyi görüyor. Basmazsanız arabalar az yakıyor. Benzinli arabalar, sorunsuz arabalar, turbosu olmayan arabalar. Turbolu versiyonları da yanlış değilsem şeyde var. Corolla'da var ama Corolla Cross'ta yok. Corolla'nın iki litre versiyonu da, Corolla Cross'un iki litre versiyonu da var yurt dışında. Böyle. Ee, <laughs> buranın direksiyonu farklı. Bu bizi mutlu etti. Ortadaki tuşlar arkadaşlar, bu araba daha premium hissettirdi bana. Diğerlerine göre. Ambiyans aydınlatma yan tarafta sadece var. Burada devam etmiyor. Kapıyı tekrar açıyorum. Niye devam etmiyor acaba? Çok ilginç. Çok ilginç. Devam etmiyor arkadaşlar. İlk bindiğimde bu arabaya akülü araba demiştim. Çok oturuş mesafesi şöyle göstereyim. Oturduğunuz zaman arkadaşlar çok yukarıda kalıyordu. Tabii ki koltuğun yüksekliğindenmiş. Mesela bu arabada öyle hissetmedim. Koltuğu ayarlamadığımız için böyleymiş. Kenarları da alkantar arkadaşlar. Yine göstereyim buradan, ışıklarımızı yakalım. Alkantar arkadaşlar, bu çok güzel. Havalandırma menfezlerimiz yine hoşuma gitti. Oyuncaklı ama plastik, fazla bir şey beklemeyin. Yine elektrikli bagajımız var. Buradan basıyorum. Açıldı. Kapatıyorum. İki tane bardaklığımız var. Çok çok ufak, zarif bir vites topuzumuz var. Size de dinleteyim bunu. Burada bir alan var. Otomatik park var. Şimdi araçtan ineceğim, bana müsaade ederlerse. Müsaade etmiyorlar maalesef. Şimdi buradan açıldı. Bu bagaj düğmesinde arkadaşlar Corolla Cross'ta iki tane düğme vardı orada. Birine basınca kilitliyor, birine basınca açıyordu. Sanırım bunda da öyle.
Yani şu an bütün arabaların bilgilerini kafamda tutamıyorum. Sadece genel bir size göstermek için. Bu bagajda bir tahmin edeyim. Benim tahminim dört yüz litre falan. Bagaj hacmimiz kaç litre acaba?
Ee, bu araç üç yüz seksen sekiz.
üç yüz seksen sekizmiş. Yani tutturdum neredeyse, dört yüz demiştim. Kapatalım. Burada bir Land Cruiser var arkadaşlar. Amerika'nın en çok sevdiği arabalardan biri. Bu lansman aracı arkadaşlar. Toyota Land Cruiser Prado iki nokta sekiz D dört. Arkadaşlar bu araba üç silindirli benzinli motoru varmış, hibrit değilmiş. Ben sevmiyorum atmosferik. Biraz hantal kalıyor. Ama bozulmayacaktır. Yine alınabilecek bir araç. Sanayiye çok gidenlerin en son bu arabayı alıp mutlu olacağı kesin aşikar. Aracın içine bindim. Ben bu arada ilk defa içi gri bir Corolla görüyorum. Yani bu kasada. Önce kasalarda zaten çok görmüştüm ama hiç denk gelmemiştim. Koltuk ısıtması varmış. Sanırım bu araba, sanırım bu araç X-Pack'miş. Dikkat etmedim şu an. Kafam çok karışık. Çok fazla da bilgi alışverişi oluyor burada. O yüzden arkadaşlar şöyle bir geniş açıya tekrar geçelim. Aracı göstereyim. Bu ekran Corolla Cross'la aynı. Dediğim gibi aracın testini yaptım. Direksiyon arkadaşlar. Corolla Cross'un direksiyonu sanki bir tık daha farklıydı derisi bana. Öyle geldi. Daha güzel geldi. Arkadaşlar Corolla'daki en büyük problem arka baş mesafesi. Bir önce kafamı çarpmıştım. Benim boyum bir seksen beş. Aracın sunroof'u var. Bu araçtan iniyorum. Dediğim gibi Passion X-Pack'miş araç. Şimdi arkadaşlar böyle zor bela arabaya bindim. Kafam tavanda. Şöyle de göstereceğim size. Bayağı tavanda baş başayız yani, dikte oturmuyorum. Dik oturursam kafama girecek tavan. Hiç rahat değilim arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. <laughs> Almayın. Alırsanız beni arkaya oturtmayın. Çıkalım bu arabadan. ProAce City. Mert hocam bak bu arabayı senin için inceliyorum. ProAce City yüz otuz beygir. Arkadaşlar bu P S A grubunun motoru yüz otuz beygirlik. sekiz ileri E A T şanzımanla birlikte geliyordu.
Ee, sorunsuz bir şanzıman, sorunsuz bir motor. Herkese öneriyorum. Bu arabayı alın. Toyota'dan alırsanız da on yıl garanti veriyorlar. Liste fiyatı genelde Toyota pek fazla indirim sağlamıyor. Liste fiyatından veriyor arabalara. bir milyon altı yüz altmış beş lira diyor. Ee, biz bakalım kaç lira. E, ticari bizim ilgi alanımız değil ama yine de inceleyeceğiz. Şimdi bana şey demişti ya, arabaya bakan kişi. Biz demişti e, bu plastik kokusunu aldık. Evet arkadaşlar, yukarılarda var. Hatta her tarafta var. Her yeri plastik arabanın. Bu ortadaki ekran Toyota. İçi bu şekilde arkadaşlar. Doblo'nun da içi böyle. Ondan sonra Peugeot'un da partnerdi. Yine içi böyle. Citroen'in de içi böyle. Sürüş modları var. El freni, start stop falan fistan. Type-C girişi var iki tane. Size aydınlatayım yine. Işıklandırdım. Böyle arkadaşlar. Bu arabadan iniyorum. Şimdi fiyat alacağım ben. Bu arada ben Hilux'ı severim arkadaşlar. Dün bu aracın test sürüşünü gerçekleştirdim ben. Toyota Corolla Cross. Linkini buraya bırakamayacağım. Çünkü muhtemelen siz bunu hemen izlerseniz ben iki haftaya falan bu videoyu yayınlamış olurum. Detaylı bir test yaptım. Kullanıcı testi sayılabilecek düzeyde bir test. Çünkü sürekli bindiğim bir araba bu. Corolla Cross. Hilux'a da bir göz atalım. Liste fiyatı iki milyon beş yüz seksen beş bin liraymış. Araca biniyorum. Ee, iç dizayn böyle. Işığımızı geri açalım. Boşuna kapattık ışığımızı. J B L. Arkadaşlar ekran J B L'in galiba ya. Veya ses sistemi bu sanırım. Hangisi bilmiyorum ama hayalet gösterge yok. Benden eksi puan aldı. Ee, direksiyon ısıtması varmış. Artıya geçti. Bu araba güzel arkadaşlar. Hayalet gösterge de çok da önemli değil. Boş verin. Gerek yok. Pick-up alıp hayalet göstergeyi ne yapacaksın kardeşim? Şimdi benim incelemesini yaptığım araç iki bin yirmi üç model. Bu araba yirmi dört yirmi beş modellerde böyle. Bu araba yeni makyaj yedi. Bagaj havuzu koymuşlar. Çıkıyorum bu arabadan. Burada da bir Corolla var. Şimdi Corolla'ya binip size anlatacağım. Arkadaşlar bu araç için fiyat istedim. En fullü bir milyon altı yüz yirmi beş civarıymış. Tabi arayıp sorarsanız bir tık daha düşme ihtimali var. Bu hani satış fiyatı böyle dediler. altı yüz bin lira on iki ay yüzde sıfır faizle bu arabayı veriyorlarmış. Bu arabanın test sürüşünü yaptım. Yayınlayacağım. İzlersiniz. Şimdi Corolla'ya geçiyoruz. Arkadaşlar Passion paket burada bir sekiz hibrit. Benim testini yaptığım araba da Passion'da. X-Pack değildi. Yine park sensörü yok. Ön arka yok yani maalesef. Bunu sonradan sekiz bin liraya falan takıyorsunuz serviste.
Arabanın fiyatı iki milyon dört yüz diyor. Yine buna indirim var zaten. Bu geçerli değil yani. E C V T günümüz şanzımanları arasında en problemsiz olan şanzımanlardan biri. Corolla'ya bakınca da bir beş Passion X-Pack paket var. Multidrive S diyor. yüz yirmi beş beygir.